Ben seni örselenmiş bir yürekle sevdim. İncinmiş duygular, güvensiz bir kalple sevdim. Ben seni kendime dönmüşken, yalnızlığı yüceltirken, acıyı kutsarken sevdim. Ben seni aşka tövbeliyken, vebali boynuma dedim. Yeminimi bozdum da sevdim. Ben seni korkuların canı cehenneme deyip yeniden kırılmayı göze aldım da sevdim. Ben seni olur yokken, imkansızken o bildik inadımla sonsuz aşka inandım da sevdim. Ah sevgili, bilmiyorsun şu yalan dünyaya, şu yalan aşklara inat. Ben seni çok sahi sevdim.